No. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Anka Crow'u alacağım. Evet, yüz elli taşa geldi. Şimdi hemen iki yüz yani yüz on taş çekiyorum. İlk baş iki yüz. Dur oğlum, daha dur dur. Allah'ım yarabbim. Bekle. seksen taş geldi. Şimdi otuz taş alıyorum. Ve yüz elli elmas. Arkadaşlar şimdi Anka Crow alıyoruz. Dur aga ya, ben basayım. üç, iki, bir ve Anka Crow. Nasıl? S S'ini aldım bu arada. Ve efsane e, ekstra spreyler geldi. Şimdi hemen buradan
Weather prediction! Got you!
ilk efsane kostümü aldım.
Let's settle this beef.
Buradan bunu
I can do this forever! Let's settle this. You hurt me emotionally. You looking at me? Is it hot in here or is it just me?
buraya da Crow yoktur herhalde. Spreylerden ee, bunu yerine koyalım. O Anka Crow'un sprey olması lazım. Bekle, getiriyorum.
Az önce çekti. Hala limiti düşmemiş çünkü.
Tamam bekle. Vereceğim, videodayım şu an.
Ha, düşmüş şimdi.
Tamam.
Tamam. Çekmiş oldum.
Şimdi şuradan
Higher than a flaming fire!
bunu
altı yüz seksen lira.
böyle yaptık. Nasıl aga?
I'm the spirit of revenge!
Güzel. Bunda sarı.
Kaan.
Ha?
iki yüz seksen lira.